Merhaba. Özel Salihli Açık Eğitim Kurumlarından gelen sekizinci sınıf Türkçe ders notlarınız var elimizde. Bugün e, bu notlardaki düşünceyi geliştirme yolları konusuna biraz yakından bakalım diyoruz sizinle. Amacımız ne? Hem okuduklarımızı daha iyi e, çözümlemek, hem de kendi yazdıklarımızı, konuştuklarımızı belki daha etkili kılmak. Bu yöntemleri bir anlayalım. Ne dersiniz? Başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Bu yöntemler aslında e, şey, bir metindeki fikirleri daha anlaşılır kılmak, okuyucuyu ikna etmek, ilgisini canlı tutmak için var. Sadece akademik metinlerde falan değil yani günlük hayatta birini bir şeye ikna etmeye çalıştığımız her an kullanıyoruz aslında farkında olmadan belki de.
O zaman ilkiyle başlayalım, tanımlama. Bu en temeli galiba, hani bu nedir sorusuna cevap veriyor değil mi?
Aynen öyle, tam olarak o bir kavramı, bir varlığı netleştirmek için, onun ne olduğunu anlatmak için kullanılıyor. Notlarınızdaki destan nedir sorusu ve ona verilen o şey tarihten önceki maceraları anlatan din ve kahramanlık hikayeleri cevabı çok güzel bir örnek buna.
Ha, anladım. Netleştiriyor yani. Peki ikincisi?
Karşılaştırma. Burada da iki şey e, yan yana getiriliyor sanırım, farklar veya benzerlikler.
Evet, evet. Özellikle farkları vurgulayarak bir düşünceyi daha güçlü hale getirebiliyor. Sizin notlarınızdaki konuşmayla yazma karşılaştırması gibi.
Ha evet, o örnek vardı.
Orada ne diyor? Konuşma geçici, yazma kalıcı. İşte bu karşılaştırma yazmanın e, kalıcılık üstünlüğünü vurgulamış oluyor. Biriyle diğerini kıyaslayarak birinin özelliğini öne çıkarıyor.
Güzel. Peki örneklendirme? Bu da soyut bir şeyi daha e, elle tutulur hale getirmek için mi kullanılıyor? Fikri somutlaştırmak gibi. Kesinlikle soyut bir fikir bazen havada kalır ya, örnek verdiğinizde dinleyen ya da okuyan kişi onu kendi dünyasındaki bir şeyle bağdaştırıyor. Notlardaki örnek çok iyiydi bence. İnsanın yerinde durmaması gerektiği fikri anlatılırken doğadaki o sürekli değişim, hani suyun buharlaşması, tohumun çiçeğe durması.
Evet, evet hatırladım.
İşte bu örnekler o soyut öğüdü e, çok daha canlı, akılda kalıcı hale getiriyor.
Geldik tanık göstermeye. Yani bir uzmanın e, birinin sözüne alıntılamak. Burada notlarda önemli bir nokta vardı sanki. Sadece isim vermek yetmiyor diyordu.
Çok doğru, orası önemli bir ayrım. Bakın, tanık göstermede kilit nokta o alıntıladığınız kişinin görüşüne, sözüne itibar edilmesi ve o sözün tırnak içinde doğrudan aktarılması.
Yoksa sadece Nurullah Ataç da böyle düşünüyor demek başka bir şey. O zaman belki örneklendirmeye girer.
Hmm, anlıyorum.
Ama Nurullah Ataç'ın notlarınızdaki gibi deneme benin ülkesidir sözünü doğrudan aktardığınızda işte o zaman Ataç'ı ve onun fikrini, o ağırlığı metne dahil etmiş oluyorsunuz. Bu tanık gösterme oluyor.
Farkı anladım şimdi. Peki sayısal verilerden yararlanma, rakamlar, istatistikler. Burada işler daha netleşiyor sanki, değil mi? Kanıt gibi.
Kesinlikle. Rakamların gücü yadsınamaz. İddiaları e, soyut yorumlardan çıkarıp ölçülebilir somut bir zemine oturtuyor. Notlarınızdaki ormanlarla ilgili verilen rakamlar mesela, işte bin metrekare ladin ormanı yılda otuz iki ton toz emer, kayın altmış sekiz ton, çam şu kadar.
Evet, oldukça spesifik rakamlar.
Bu rakamlar ormanlar faydalıdır gibi genel bir ifadeden çok daha e, ikna edici, fikri kanıtlıyor adeta.
Ve listedeki son yöntem benzetme. Bir şeyi daha iyi anlaşılsın diye başka bir şeye benzetmek.
Aynen. Anlatımı daha canlı, daha etkili kılar bu yöntem. Notlarınızdaki birikimsiz yazarlığın saman alevine benzetilmesi örneği mesela.
Evet, o çarpıcıydı.
Çok güçlü bir imge değil mi? Saman alevi nedir? Parlar ama hemen söner. İşte bu benzetmeyle birikimsiz yani altyapısı olmayan yazarlığın da kalıcı olamayacağı, parlak görünse de çabucak yok olacağı fikri tek bir vuruşta anlatılıyor. Hem etkili hem akılda kalıcı.
Harika. Şöyle bir toparlarsak, tanımlama, karşılaştırma, örneklendirme, tanık gösterme, sayısal veriler ve benzetme. Bu altı yöntem, sizin bu notlarınızda da gördüğümüz gibi, düşüncelerimizi hem daha iyi anlamak hem de daha güçlü ifade etmek için kullanabileceğimiz araçlar.
Kesinlikle. Ve bu yöntemleri tanımak sadece şey Türkçe dersi için değil. Size sunulan herhangi bir bilgiyi, bir haberi, bir sunumu, hatta bir reklamı bile daha eleştirel bir gözle okumanızı, dinlemenizi sağlar. Ee, sizi daha bilinçli ve ikna edici yapar.
Çok doğru.
Peki şöyle bir düşünün bakalım dinlerken. Günlük hayatta, konuşmalarınızda veya yazdıklarınızda acaba farkında olmadan en çok hangi düşünceyi geliştirme yolunu kullanıyorsunuz? Ve bu hani belki de bilinçsiz yaptığınız bu tercihler iletişiminizin gücünü sizce nasıl etkiliyor olabilir?